Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan nasımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından İşarat-ül İ'caz tefsiri Mecmuası sayfa yüz yetmiş altı İhya-i Ervah, ruhların hayat bulması ile ilgili konu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Keyfe tekfurûne billahi ve kuntum âmâ envâten fe ahyâkum thumme yumîtukum thumme yuhyikum thumme ileyhi turcaun. Yani ne suretle Allah'ı inkâr ediyorsunuz? Halbuki sizin hayatınız yoktu, o size hayat verdi. Sonra sizi öldürecektir, sonra yine hayat verecektir, sonra ona rücu edip gideceksiniz. Âyetlerin nazmına ait üç vecih bu ayete, bu ayette de caridir. Bu ayetin makabliyle öncesiyle irtibatı. Evet, Kur'an-ı Kerim vaktaki insanları ibadete ve Allah'a iman etmeye davet etti. Ve imanın itikad edilecek esaslarıyla yapılacak hükümlerini icmalen, delillerine işareten zikretti. Evvelce mücmelen işaret edilen delilleri tazammun eden nimetlerin ta'dadıyla bu ayette de zikretmeye avdet etti. Evet, bu ayetle en büyük nimet olan hayatı işaret edilmiştir. İkinci ayetle beka nimetine işaret edilmiştir. Evet, semavat ve arzın tanzimatı hayatın kemal ve saadetini temin eder. Üçüncü ayette beşerin kainat üzerine tafdil ve tekrimine işarettir. Dördüncü ayette beşere talimi ilim nimetine işaret yapılmıştır. Bu nimetlerin suretine, yani nimet oldukları cihete bakılırsa, inayeti ilahiyeye delil oldukları gibi ibadete de delildirler. Çünkü nimetleri verene şükür vaciptir. Küfran-ı nimet aklen de haramdır. Eğer o nimetlerin hakikatlerine bakılırsa mebde ve meadi ispat eden delillerdir. Ve keza bu ayet geçen kafir ve münafıkların bahsine de nazırdır. Onun için tacip ifade etmek de inkarı tazammun eden keyfe ile yapılan istifham onların tehditlerine işarettir. Şimdi bu cümlelerin aralarındaki irtibat ve münasebetlerden bahsedeceğiz.
Evet, Kur'an-ı Kerim evvelce gaibane yaptığı hikayeden sonra burada hitaba başladı. Bu da belagatça malum bir nükte içindir. Şöyle ki, insan bir adamın fenalığından, ayıplarından bahsederken hiddeti, gazabı o kadar galebe eder ki, hayalen hayali bir ihzar ile, hitap suretiyle kendisine tevcihi kelam etmeye başlar. Veya iyiliklerinden bahsederken şevki ve aşkı galeyana gelir, hemen hayalin karşısına getirir, hayalinin karşısına getirir, kendisine hitap ile konuşmaya başlar. Bu iltifat ile tesmiye edilen bir kaidedir. Bu kaidenin lisan-ı Arap'ta büyük bir mevki vardır. İşte Kur'an-ı Kerim bu kaideyi takiben keyfe tekfurun diyerek sigay hitap ile onlara tevcihi kelam etmiştir. Sonra vaktaki bu makamda takip edilen maksat iman, ibadet etmek ve küfran nimet etmemek, küfrü reddetmek gibi geçen usul ve esasları ispat için lazım olan delilleri zikretmektir. Ve delillerin en vazıhı ahval-i beşer silsilesinden istifade edilen delillerdir ve nimetlerin en büyüğü o silsilenin ukde ve düğümlerindendir. Kur'an-ı Kerim Keyfe tekfurûne billahi ve kuntum envâten feahyâkum thumme yumîtukum thumme yuhyikum thumme ileyhi turcaun olan ayeti kerimeyle beş düğümlü mürettebe, müretteb o silsile-i acibeye işaret, işaret etmiştir. Biz de o beş düğümü beş meselede hal ve beyan edeceğiz. Birinci mesele. Kuntum envaten ukdesini düğümünü açıyor. Şöyle ki insanın cesedini teşkil eden zerreler, alemin zerratı içinde camit cansız dağınık bir şekildeyken bakarsın ki mahsus bir kanun ile, muayyen bir nizam ile intizam altına alınarak alemi anasıra gönderilir. Unsurlar alemin alem anasıra gönderilir. Alem anasırda sakit, sakin, gizli bir vaziyette iken birdenbire kafile kafile muayyen bir düstur ile, yevmi bir intizam ile, yevmi bir intizam ile bir kas ve hikmet altına alemi mevalide intikal eder. Alemi mevalitte de sükût içindeyken birdenbire acip garip bir tarz ile nutfeye inkılap eder. Sonra müteselsil inkılaplar ile alaka olur, sonra mudga olur, sonra et, kemik olur. Bu inkılapların her birisi, yani insanın yaratılış tarzı, evvelkisine nispeten daha mükemmel ise de layıkına göre mevattır. Öyledir. Yani hayatsızdır. Sual. Mevt, ölüm hayatın zevalidir, son bulmasıdır. Halbuki o zerrelerde hayat yoktur ki zevali mevt olsun.
El cevap, mevtin, ölümün o zerrelere ıtlak edilmesi mecazdır. Sebebi ise üçüncü, dördüncü düğümleri zihne kabul ettirmek üzere zihin için bir hazırlamadır. İkinci mesele, fehyakum düğümünü açıyor. Evet, hayat kudret-i ezelinin en büyük ve en ince ve en acip bir mucizesidir ve bütün nimetlerden üstündür. Mebde ve maedin başlangıç ve sonun bürhanlarından en zahir bürhanıdır. Evet, ezan bitti. Allahümme Rabbe hazühü davet tamı salatul gâime. At Seyyidina Muhammeden el vesiletel fadile ve derecel rafetel aliye. İlahi ve bas makama mahmuden ezvateh inneke lâ tufnat. Amin. Evet, hayat nevilerin en ednası nebat hayatıdır, bitki hayatıdır. Hayatı nebatiyenin başlangıcı çekirdekte veya habbede, tohumda hayat düğümünün uyanıp açılmasıdır. Bunun keyfiyeti o kadar zahir, o kadar umumi, o kadar me'luf iken zaman Adem'den aleyhisselam şimdiye kadar hikmeti beşerden ve felsefesinden gizli kalmıştır. İşte hayatın ne derece ince olduğu anlaşıldı. Ve keza hayatı olmayan bir cisim en büyük bir dağ da olsa tektir, yetimdir, mekanından başka bir şeyle münasebeti yoktur. Lakin bal arısı gibi küçük bir cisim hayata mazhar olduğu zaman bütün kainatta münasebettar olur ve her şeyle alışverişi yapar. Hatta diyebilir ki kainat benim mülkümdür, benim yerimdir. Kainatın her tarafına gider, havasıyla tasarruf eder. Bütün eşya ile kesbi muarife eder. Bilhassa hayatı insaniye tabakasına çıkan hayat, aklın nuruyla alemleri gezmiş olur. Alemi cismanide tasarruf ettiği gibi alemi ruhanide gezer, alemi misale seyahat eder. <clears throat> Kendisi o alemleri ziyarete gittiği gibi o alemlerde onun ruhunu aynesinde temessül etmekle iadeyi ziyaret etmiş gibi olurlar. Hatta insan alem Allah'ın fazlıyla benim için halk olunmuştur diyebilir. Hayatı insaniye her birisi çok tabakalara şamil olarak hayatı maddiye, hayatı ruhaniye, hayatı manevi, hayatı cismaniye gibi nevilere ayrılır. İnbisat eder. Demek ki ışık renk ve cisimlerin görünmesine sebep olduğu gibi hayat da mevcudatın kaşifi ve sebebi zuhurudur. Evet, hayat bir zerreyi bir küre gibi yapar. Ashab-ı hayatın her birisi alem benimdir diyebilir.
Hayat sahibinin. Aralarında müzaheme ve münakaşa da olmaz. Müzaheme ve münakaşa yalnız nevi beşerde olur. İşte hayatın ne büyük bir nimet olduğu anlaşıldı. Ve keza camit, cansız, dağınık bazı zerrelerin birdenbire bir vaziyetten çıkıp makul bir sebep olmadığı halde diğer bir vaziyete girmesi, sani'in vücuduna zahir bir delildir. Hatta hayat, hakikatların en eşrefi, en temizidir. Hiçbir cihette hisseti, hisseti yoktur. Çirkin bir lekesi yok. Hayatın dışı da içi de her iki yüzü de latiftir. Hatta en küçük ve hasis bir hayvanın hayatı bile yüksektir. Bunun içindir ki hayat ile kudret arasında zahir bir sebep tavassut etmiyor, bulunmuyor. Hayatta bizzat kudretin mübaşireti izzete münafi değildir, aykırı değildir. Yani kudret hayatın e, idamesi için direkt tecelli ediyor. Hayata bizzat kudretin mübaşireti izzete münafi değildir. Halbuki umuru hasiseye kudretin zahiren mübaşireti görülmemek için esbab-ı zahire vaz edilmiştir. Yani diğer olaylarda sebepler var. Demek hayatta hısset yoktur. İşte bundan anlaşıldı ki hayat sani'in vücuduna en zahir bir delildir. Yani hayat sebepsiz olarak meydanda bulunması. Direkt sebebi kudreti ilahiye. Ve keza en basit bir cismin geçirmiş olduğu inkılabat ve tahavvülatta, tahavvülata dikkat edilirse, değişikliklere dikkatle bakılırsa görülür ki alemi zerrattaki zerreler alemi anasıra intikal edince başka suretlere girerler. Alemi mevalitte başka suretlere dönerler. Nutfede başka vaziyet alırlar. Sonra alaka olur, sonra mudga olur, sonra bir insan suretini giyer, ortaya çıkarlar. Anne rahmindeki gelişimi anlatıyor bu. Bu kadar inkılabat acibe esnasında zerreler öyle muntazam harekat ve muayyen düsturlar üzerine cereyan ederler ki, sanki bir zerre mesela alemi zerrattayken vazifelendirilmiş ve Abdülmecid'in gözünde yer alıp vazife görmek üzere yola çıkarılmıştır. Bu hali, bu vaziyeti, bu intizam gören bir zihin bila tereddüt, tereddütsüz hükmeder ki, o zerreler bir kas ve ile ve bir hikmet altında gönderilir. İşte zerratın hayata mazhariyeti için geçirdiği bu kadar acip ve garip tavırlar, insana ikinci bir hayatın bu hayattan daha kolay ve daha seyir olduğuna da bir kanaat getirir. İşte hayatın mevde ve meade delil olduğu bu hakikattan anlaşıldı.
Fehyakum cümlesi sümme yumitukum cümlesine bir delil gibidir. Hepsi de birlikte keyfeden istifade edilen inkara delildir. Üçüncü mesele sümme yumitukum ukdesini açar. Evet, mevtin ölümün de hayat gibi mahluk olduğuna, mevtin idam ve ademi mahz olmadığına delalet eder. Yokluk olmadığına, yok olunmayacağına delalet eder. Mevt ancak ruhun ceset kafesinden çıkmasıyla tebdili mekan, mekan değiştirmesi, tebdili mekan etmesinden ibarettir. Ve keza nevi beşerde mevcut emarat ve işareti kesireden katiyetle anlaşılır ki, insan öldükten sonra bir şeyi baki kalır. O şey de ancak ruhtur. Yani ruh ölmüyor. Demek ruhun bekası hasse-i zatiyedir. Bu hasse-i zatiyenin bir fette mevcut olması, nevin tamamında mevcut olmasını istilzam etmek de mucibe-i cüziyenin mucibe-i külliye hükmünde olduğuna bir misal teşkil ediyor. Binaenaleyh mevt, hayat gibi bir mucize-i kudrettir. Yoksa hayat şartları bulunmadığından Adem'in Adem'in dairesine girmiş değildir, yokluğa girmiş değildir. Sual, ölüm nasıl nimet olur? Ve ne suretle nimetlerin sırasına dahil edilmiştir? Cevap: evvela, ölüm saadet-i ebediye mukaddemedir, başlangıçtır. Bu itibarla nimet sayılabilir. Çünkü nimetin mukaddemesi, başlangıcı da nimettir. Nitekim vacibin mukaddemesi vacip, haramın mukaddemesi haramdır. Saniyen, başlangıcı yani. Saniyen ölüm muzır hayvanlarla dolu bir hapisten geniş bir sahaya çıkmak gibidir. Ölüm muzır hayvanlarla dolu bir hapisten geniş bir sahraya çıkmak gibidir. Binaenaleyh ruh ceset kafesinden çıkarsa necat bulur, kurtuluş bulur. Salisen ölüm olmasaydı küre-i arz dünya, nevi beşer insanlığı istiab edemezdi ve nevi beşer müthiş perişaniyetlere maruz kalırdı. Rabiyen ihtiyarlık yüzünden öyle bir dereceye gelenler var ki tekalifi hayatiye kadir olamaz. Daima ölümünü isterler. İşte bunun için ölüm nimettir. Evet, ölsek de kurtulsak dereceye gelen ihtiyarlığın çaresi olmayan bir mesele olduğu anlaşılıyor. Dördüncü mesele sümme yuhyikum ukdesinin beyanındadır. Evet, bu hayat ikinci hayattır ki ölümden sonra haşirden evvel vuku'a gelir. Haşirden evvel vuku'a gelir. Demek hayatı uhreviye, ahiret hayatı bu ikinci hayatta başlar. Binaenaleyh bu yuhyiküm'deki hitap yalnız insanlara ait değildir, bir cümle kainata racidir.
Çünkü bu hayatı uhreviye, ahiret hayatı bütün kainatın neticesidir. Eğer bu hayat olmazsa kainatta hakikat denilen her şey zıddına inkılap eder. Mesela nimet nikmet olur, akıl bela olur, şefkat yılan olur. Beşinci mesele. Sümme ileyhi turcaun. Bu noktası hakkındadır. Cenab-ı Hak alemi kevni fesat denilen şu alemde hüsün, güzellik, kubh, çirkinlik, ne fayda, zarar gibi zıtları çok hikmetlere binaen karışık bir tarzda yaratmıştır. Hem de izharı izzet için, açıklamak için, izzetine, izhar izzet için vesait ve esbabı vaaz etmiştir. Haşir ve kıyamette kainatı tasfiye ameliyatını gördüğü zaman zıdlar birbirinden ayrılır, zıdlar birbirinden ayrılır, iyilikler kötülüklerden ayrılır ve esbab sebepler ile vesait de ortadan kalkar. Ortadaki perde ve hicap kalktıktan sonra herkes saniyini görür, sanat yaratıcısını görür ve hakiki malikini bilir. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. <clears throat> Tetimmeden devam edelim. Bu da konuyla ilgili. Tetimme, mezkur ayetteki cümlelerin arasındaki irtibatın hülasasına bir zeyildir. Cenab-ı Hak vaktaki onların küfrünü istifham eden, istifham ifade eden keyfe ile reddetti ve halkı da tacibe davet etti ve ondan sonra gelen dört büyük inkılabı gösteren dört cümleyle bürhan getirerek ispat etti ve on inkılapların her birisi çok tavırlara, vaziyetlere ve mertebelere şamil olduğu gibi kendinden sonra gelen inkılapları, değişiklikleri, yenilikleri hazırlayıcı birer mukaddeme başlangıç oldu. Birinci inkılaba ve kuntum envatan cümlesiyle işaret edilmiştir. Yani bir insanın cesedini teşkil eden zerrelerin alemi zerratta geçirmiş olduğu vaziyetlerden son vaziyetine işarettir ki fe ehyâküm cümlesiyle işaret edilen ikinci inkılaba mukaddeme olur, başlangıç olur. Hakaiki kevniyenin en acibi olan şu ikinci inkılapda çok mertebelere, çok tavırlara şamildir ki son tavrı vaziyeti sümme yumitu küm cümlesiyle işaret eden üçüncü inkılaba mukaddeme olur. Bu inkılap dahi pek çok berzahi tavırlara şamil olup son vaziyeti sümme yuhyikum cümlesiyle işaret edilen dördüncü inkılapta tamamlanır. Bu dördüncü inkılap dahi Birçok kabri ve haşri vaziyetlere şamil olup en son vaziyeti sümme ileyhi turcaun cümlesiyle hitam bulur, son bulur. Demek bir zihayatın hayat sahibinin cesedi birinci inkılabın birinci vaziyetinden başlamak üzere daima teceddüt eder, değişir, yenilenir, tazelenir. Teceddüt eder, tazelenir. Yani bir libastan bir kıyafetten çıkar, daha güzel bir libasa bir kıyafete girer. Ve hakeza böylece saadet-i ebediyeye mazhar oluncaya kadar devam eder. Bina ena lahaza bir zihayatın şu müteselsil birbirini takip eden müteselsil vaziyetlerine bakan bir adam nasıl inkara cesaret edebilir? Şimdi mezkur ayetteki cümlelerin heyetlerinden bahsedeceğiz. Birinci cümle. Keyfe tekfurûne billah. Bu cümleyle yapılan istifham o kafirlerin zihinlerini, gözlerini yaptıkları kötülüğü fenalığa çevirtir. Ta ki bizzat şekavetlerini görsünler, belki insafa gelip ikrar ederler. Tekfurundaki hitap Cenab-ı Hakk'ın şiddeti gazabına işarettir. Çünkü gaybetten hitaba yapılan iltifat ya şiddeti hiddete veya kesreti muhabbete işarettir. Tekfurun ya bedel la tu'minun'un zikredilmemesi onların şiddeti inadlarına işarettir. Çünkü onlar hakkaniyeti delal ile sabit olan imanı terk ve butlanı bürhanlar ile sabit olan küfrü kabul ettiler. Ve kuntum envaten bu cümledeki vav, vav'ı haliyedir. Yani mabadinin makabeline hal olduğuna delalet eder. Demek kuntum envaten tekfurun nenin failine haldir. Halin zevil halin amile ile beraber olması şarttır. Halbuki bunda, burada dört cümle vardır. Bunlardan ikisi mazi, ikisi müstakbel olduklarından, geçmiş gelecek olduklarından zevil halin hal sahibinin amil olan tekfurun ile zamanca mukarin değildirler. Zamanca mukarin değildirler. Birlikte gelmiş değillerdir, değildirler. Binaenaleyh vav'ın haliyeti bir mukaddere işarettir. Takdir-i kelam ve te'alemûne in kuntum envâten bu itibarla tekfurûne'nin failine te'alemûne cümlesi hal olur. Öteki cümleler in ile ine haber olurlar. Sual.
Onlar birinci ölümle bir hayatı bilirlerse de Allah'tan olduğunu bilmezler, inkar ederler. İkinci hayat ile Allah'a rücu eden, rücu zaten inkar ederler. İkinci hayat ile Allah'a rücu, dönüşü zaten inkar ederler. Cevap: Cehli izah edecek deliller zahir iken o vecihle cehil denilmemesi belagatın kaidelerinden biridir. Buna binaen birinci mevt ile birinci hayatın etvar ve ahvaline yapılan dikkat, sani ikrar ve tasdik etmeye icbar eder ve aynı zamanda belki hayat ve mematın Allah'tan olduğunu bilmek, ikinci bir hayatın olacağına da zihni ikna ve icbar eder. Hal böyleyken cahil telakki ettiğin o kafirler alimler sırasına dahildirler. Kuntum'daki hitaptan onların alem-i zerrata dahi bir nevi vücut ve tayyinleri olduğu anlaşılıyor. Yoksa o zerrat tesadüfü ile rastgele muayyen cisimleri teşkil edemez. Envaten tabiri lem yekun şey'en mezkûra nin mealine imadır. Fe ehyâkum bu fe takip ile takip ettiği salih ifade eder. Yani makabli ile mabadinin arasında mesafe olmayacaktır. Halbuki burada mevt ile hayat arasında uzun bir mesafe vardır. Evet, fakat bu fe sani ispat eden delillerin menşeine işarettir ki kaynağına o zerratın o zerratın hiçbir vasıta ve esbab olmaksızın sebepsiz cemadiyetten hayvaniyete, cansızlıktan hayvaniyete defaten intikal etmesi bir anda defaten intikal etmesi zihni sani ikrar etmeye mecbur eder. Ve keza o zerrat mevat halindeyken, ölü vaziyetteyken, vaziyetleri sabit olmadığından şenleri, özellikleri ve iktizaları fasılasız, arasız takiptir. Sual: ehyâküm ün yerine ne için sır, sırtım ehyaen denilmemiştir? Cevap: ehyâküm hayatın Cenab-ı Hak tarafından ita edildiğine sarahaten delalet eder. Sırtım ehyaen de o delalet yoktur. Yalnız hayat sahibi olduğunuz manasına delalet eder. Sümme yumitikum bunun yerine temutune zikredilmemesi mevtin ölümün kaderin takdiriyle kudretin büyük bir tasarruf olduğuna işarettir. Evet, ömrü tabisini bitirip sonra ölenler pek azdır. Kısmı azamı ömrü tabisi esnasında ölürler. Demek ki mevt ölüm tabi bir netice değildir. Ancak cesedin inhilaliyle dağılmasından ibarettir. Yoksa ruhun fenasıyla değildir. Mevt ile ceset dağılır, ruh baki kalır. Mevt ile ceset dağılır, ruh baki kalır. Sümme yuhyikum makabli ile mabadi arasında buğdu mesafeyi ifade eden sümme imate ile ikinci ihya arasında kocaman alim berzahın fasıl olduğuna işarettir. Ara olduğuna.
Sümme ileyhi turcaun. Bu sümme ise ikinci ihya ile rücu arasında mevcudu büyük bir perde ve hicabın bulunduğuna işarettir. Turcaun yani esbab perdesinin keşfiyle vesayetin tardıyla Allah'a rücu edeceksiniz. Yani vasıtalar ortadan kaldıracak sebepler Allah'a döndürüleceksiniz. Sual: Allah'a rücu etmek, Allah'tan gelmeyi iktiza eder. Bunun için bir kısım insanlar Allah ile insan arasında ittisali tevehhüm etmişlerdir ve bazı sufiler de şüpheye düşür, düşmüşlerdir. Cevap: Dünyada insanın vücut ve bekası olduğu gibi ahirette de vücut ve bekası vardır. Dünyadaki vücut vasıtasız dest-i kudretten çıkar. Dünyada terkip, tahlil, tasarruf, tahavvül, bir araya getirme, tahlil, tasarruf, tahavvül, halden hale geçme ile karışık beka meselesi sabıkan zikredilen hikmet üzerine esbab, vesayet ilel meseleye müdahale edip araya girerler. Ahirette ise vücut ve beka her ikisi de levazımatıyla, her ikisi de levazımatıyla vücut ve beka terkibatıyla bizzat desti kudretten çıkarlar ve herkes hakiki malikini bilir. Yani Allah'ı bilir, sahibini bilir. İşte bunu anlayan rücuun, Allah'a dönüşün ne demek olduğunu anlar. Evet, sayfa yüz beşte, yüz seksen beşte kaldık. Başka bir videoda devam edelim inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.